Altın uçtu gitti. Buralardan alınır mı alınmaz mı, riskli mi, kaygıdasın, alamıyorsun. ABD borsası anormal bir rally içinde ama artık en tepelerde miyiz? Risk çok yüksek, kaygın var, alamıyorsun. Türk borsasına gideceksin. Orada da siyasi riskler var. Her gün bir şey çıkabiliyor, kaygın var, alamıyorsun. Ne alacağız o zaman? Bir de enflasyon var bir yandan bela. Paramızı değerlendirmemiz lazım. Bu video biraz onunla ilgili olacak. Şimdi bir kere ABD borsasına benimle birlikte daha önce girdiyseniz ki oraya ben ilk uyandıran kişilerden biriyimdir. Ve kârdaysanız tutmaya devam. Yani çok yükseldi diye satmak dünyanın en yanlış şeyidir. Tabii ki bir resesyon riskini hissettiğimizde, grafikte de bunu yakaladığımızda belki satmayı falan düşünebiliriz ama buradan sonra almak riskli. Buradan sonra alan kişinin stop seviyeli takip etmesi lazım. Bu da hepinizin yapabileceği bir şey olmadığı için orası artık onu yapamayacak kişi için alternatif değil. Altına gelirsek bence o da artık böyle stoplu falan takip etmek lazım. Buralardan almak çok avantajlı değil. Türk borsası aslında nazaran birçok hisse artık böyle toplama bölgesinin diplerinde siyasi riskler var. Evet. Orada da siyasi riskleri nasıl yönetebiliriz? Benim robotla yönetebiliriz işte. Ya benim robota girmek için bence birçok açıdan çok iyi bir dönem. Neden derseniz önümüzde hem ABD hem bir resesyonu ihtimali var. O korkutuyor. Türk borsasında siyasi riskler var falan ama bu riskleri en iyi yönetebilecek olan şey robot. Yani hızlı bir şekilde nakite geçiyor. Geçtiğimiz 1,5-2 yıllık dönemde 3 kat yaptı ve 1,5-2 yıllık dönemde bir ton siyasi olayın içinden çıktı. Ve en fazla %9-10 gerileyip eski zirvesini gördü. 3 kata geldi. Şimdi de tam %8-9 geri çekilmiş. Başlamak için en iyi noktalardan birinde. Yani robot, normalde robotun ben biliyorsunuz burada 2 yıldır bahsediyorum ama hiçbir zaman şu an çok iyi zaman değil ama şu an bu kadar farklı farklı yatırım araçlarının taşıdığı risklere göre robot evet bir tık bu ara mantıklı. En azından bir resesyon görene kadar, en azından şu tantanayı atlatana kadar ki o kadar durduktan sonra bırakmazsınız da bence çok mantıklı. Nasıl girilebilir bu robota? Paradapusula.com sitesine girerseniz oradan form doldurursanız sizi ararlar. Bunu böyle diyorum. Onun dışında Türk borsası ile ilgili bugün AKP'den yetkili bir kişi, ekonomiden sorumlu kişi faizler yüksek kalmaya devam edemez dedi. Yani piyasa enflasyonun kırılması tehlikesi, yani faizler çıkmayacak kaygısıyla 11.300'lerden satış, 10.500'e yaklaştıkça da alış bulmaya devam edecek. Bu kırılma bir noktada ekonomi politikasının artık niyetini belli etmesiyle ortaya çıkacaktır. O niyette finalde faiz indirimlerinin devamına çıkacaktır. Yani biraz aksasa da buralar dip olup güzel yerlere gidecektir borsamız diye düşünüyorum. ABD borsası mükemmel gidiyor, tutmaya devam. Abonelik bu arada önümüzdeki hafta açılacak. 29 Kasım'da biliyorsunuz kısıtlama, yeni abone alamıyordum. Her gün bir gün geri gelmeye başladı. Yani ayın 15'i 16'sı gibi yeni abone alabiliyorum. Oraya da geldiğinizde hisselere bakabilirsiniz. Bunların hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değildir.